Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar, Sefir'in Kızı dizisinden olan yepyeni görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Başrollerini Neslihan Atagül ile Engin Akyürek'in paylaştığı çiftimizden işte yeni görüntüler geldi. Arkadaşlar, çiftin fotoğrafları her ne kadar şoplu olsalar bile fanların ilgisini bu tarz videolar çektiği için kanalımda paylaşmak zorundayım. Anlayış gösterirseniz seviniriz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.